Devam ediyor. Oğlum biraz şöyle bana yanaşacaksın ama bak şöyle gel. Ha böyle <laughs> böyle duracaksın, tamam mı videoda? Lan
Böyle mi durayım <laughs> oğlum video? Bak işte.
<laughs> abi şey gibi girme.
<laughs>
Gökçe iki yüz yirmi altı.
Gökçe kusura bakma.
Şimdi kim, niye kusura bakmasın oğlum? <laughs>
Bilmiyorum oyunu.
Ha.
Hazırım diyor. Bak hazırmış.
Şimdi tamam. Şimdi bugün arkadaşlar fare de Ömer olacak. Fare ne işe yarıyor ki bu oyuna diye sorabilirsiniz. Kenardaki güçleri Ömer seçecek. Klavyede ben olacağım.
Evet.
Ömer oyundan hiç anlamıyor.
Çok teknik seçeceğim ama.
İlk defa mı oynuyor Ömer oyunu?
Evet. Yok ilk defa oynamıyorum da. Oynarken de bir şey yapmıyordum. Şimdi seçim mi?
Hadi diyor. Ben mi başlatıyorum lan? Ben mi oyun buluyorum yani? Hadi diyor ya.
Seçim mi?
<laughs> Dur lan dur, daha seçmeyeceğim. İptalle başlattı.
İptal baş.
Evet arkadaşlar, bu arada ben size şeyi göstereyim. Bu e...
Gökçe sen sevgilin mi? Aşkım yazmış.
hadi aşkım yazmış. <laughs>
Sevgilim yazıyor. Bize yürüyor şu anda.
Ne yazayım? Ben senin bildiğin erkeklerden değilim.
Ya onun bildiği erkekler.
Haddini bil. Şimdi Ömer.
Tek kaldı bu. Seçiyorum kanki dal.
Ne yaptın oğlum? <laughs> Gene bastın lan. <laughs> Şöyle atayım.
Ne kadar beceriksizsin bre.
Ayda. Kimmiş ismi? Burcum Naz, gördün mü?
Hani?
Burcum Naz yazıyor.
He ben dediydim. Bak adam nasıl vuruyor bak bak. Gör örnek al. Sana tek atma taktiği yaptım ben bunu.
Bak şunları da seçebiliyorsun ha, ona göre seç yani.
Oo ayıpsın şimdi iyi izle.
Bak bu da içimize geldi.
İkimizi bir öldürecek.
Ben bundan iyi attım en azından. <laughs> Bu arada şöyle bir şey göstereyim sıra bize gelene kadar. otuz altı level olduk arkadaşlar. altmış level serisindeyiz bildiğiniz gibi.
Hmm.
otuz altı level olduk. yüzde yetmiş altı X P'miz var. Tahminimce üç yüz yetmiş beşinci bölümde ne yaptın lan?
Bilmiyorum.
<laughs> üç yüz yetmiş beşinci bölümde ta
Lan oğlum otuz beş basmışın şuraya gitmiş, otuz basınca oraya mı gidecek?
Allah Allah. Ben de var ya şu an sen benden daha mantıklı oynuyorsun cidden. <laughs> Bu üç yüz yetmiş beşinci bölümde falan herhalde tahminimce bir altmış level oluruz diye düşünüyorum ben. Evet. Abi vallahi bu oyun sabaha kadar gider gibi geliyor bana. üç tane, üç kişi de çok beceriksiz gibi.
Sen beceriksizsin. Al at bakayım.
Abi bir mantık çerçevesinde bas. Ne bu?
Bak bu yıldırım.
Değdi Ömer bu. Ömer değdi bu Ömer.
Oo te tek mi? Değil. Ne fırlatıyorsun be?
Ah be.
Sen portakal mı fırlatıyorsun?
Elma.
Elma mı? Turuncu elma mı olur lan?
Kırmızı lan.
Uçuyor. Bunu biliyorum. Genelde kullanıyorum.
Onu biz de seç. Bak şunları da seçebiliyorsun ha.
Ayıpsın, ben de karışma, ben bir taktik biliyorum.
Tamam Allah aşkına hadi bak. Öbür el ben fareyi alacağım, sen burayla oynayacaksın.
Tamam kardeş.
Tamam mı? Abi bu ne yaptı ya? Kız ne yapıyorsun ya? Seç bakalım.
Kanki bak şimdi yanına uçacak. Hangisi uçuyor?
Şu.
Şu mu? Yanına uçacağız. Sıra bize geçiyor mu?
Vallahi bilmiyorum artık. Senin stratejine kalmış o.
At şimdi yanına uç.
Oradan uçamam. Buradan uçacağım.
Uç uç uç. Şimdi sen iyi izle bak şimdi.
Nasılım?
Şimdi tamam bak bize gelmedi. Ne oldu?
Ama bizim takım arkadaşım da yani. Ha biz ha o. Bence aynı takımdayız. Bu ne yapıyor ya? Ha.
Sıra bende. Şimdi biraz yürü, sağa yürü yürü yürü, sola dön.
Ne yapayım? <laughs> Tamam.
Bundan bundan bitti mi lan?
Bitti lan, hakkımız bitti.
Bir tane de bunu, bunu, bunu basamıyorum.
<laughs> Tek atma bari diyor oğlum. Ben nasıl tek atayım bıçağla?
Aha bitti, öldü.
Ömer, ben adam yerinde olsam beni gömerdim şu anda. Adam da benim yerimde olsaydı aynı şeyi yaptı ama yanlış günde. Gökçe sev, sevim hadi başarabilirsin.
Lan karı yaz. Karı düzgün at yaz.
<laughs>
Abratafık. <laughs>
Avrat report.
Bak şimdi.
Ne yapayım?
Kanka adamı hedef al sen. Sen bana güven.
Allah Allah. <laughs> Adamı hedef alayım.
Evet. At şimdi.
Abi yirmi varken onu seçiyorsun ya.
Kanka o taktik.
Ha anladım.
Evet.
Enerji tekrar sıra alalım diye. Bence yenildik. <laughs>
Ne oldu, ölmedi mi?
Oha lan, geri attığımız tepemize düştü.
Ya bitti yanlış. King of Night.
Şöyle mi yapıyorlar?
Bir şey soracağım. Bu kime atıyor? Öldük mü? <laughs> Öldük mü lan?
<laughs> Öldük lan. Gökçe hadi yapa. Ne yapıyorsun ya? Gökçe. Lan şuna tıkla lan.
Pobas pobas pobas.
Şuna tıkla lan. Lan dur dur.
Pobas pobas.
Daha biz değil o kendisi basıyor.
Ha.
Gökçe. Hadi başarabilirsin.
Aa, bu tutturamaz bak. Gerçekten tutturdu ve beni bozdu şu an. Helal. Helal be.
Abi easy. Nasıl yendik?
Easy. Güzel. Güzel ezdik. Şimdi abi bak sen klavyeye geçeceksin, tamam mı? Al şunu.
Tamam abi.
<laughs> Ver kütüphane.
Ayıpsın, ayıpsın.
Oğlum ben bunu nasıl şey yapayım buradan ha?
Şimdi iyi izle kanka. Hadi yine.
Yaz yaz, benim dediğimi yaz oraya. Aynen Sevim çok iyi oynadık. Bak şöyle yaz. Sevim kanka olak mı yaz? Çelişkili cümleler kur. Av avrat ne ya? <laughs> Avrat kanka olak mı ne? Abi avrat kanka olak mı yani? <laughs> En çelişkili. Alo. Kandırdım, açmadım.
Abi bas bas bas. Nerede adam? Nerede adamlar? Nerede?
Soldalar lan, bak haritadalar ha, bak buradalar. At. At hadi.
Ne yaptım ben şimdi? Oo yakın yakın.
Aynen, bilerek güç basmadım. Önce bir yerini tespit et diye. Sen de iyi, iyi gör diye şurayı gösterdim.
Tamam o iş bende. altmış elli beş ile atacağım. Geldi elli basınca elli mi lan o da? yetmiş basınca gidecek, iyi izle şimdi.
Attı. Karavana. Hehehehe.
Ne kadar da komik.
<laughs> Buraya ben gülme efekti koyarım. İnsanlar güldü falan. Hatta bu videoya gülme efekti koyacağım.
Hayır.
Her iğrenç esprinin arkasına bir hehehe ettiler ya.
Ya.
<laughs> Şeyler var ya böyle. Komik olmayan dizilerin arkaya gülme efekti koyuyor.
Hmm.
Ondan koyacağım.
Vurma.
Ondan koyacağım.
Sıra bize gelmiyor. Evet.
Nereye gitti o adam, gördün mü?
Kim?
Aa, görmemişsin belli.
Şöyle yetmiş basayım, tamam gidiyor. Bas kanki.
Aa, yanlış <laughs> bastım lan.
Hop.
Bence değmedi.
Nereye gitti lan o? Oo, bak bak.
Oo. Oo.
Değecek o, değecek. O taktik, orayı gömdüm. Öğrendim, kaptım ben.
Hmm.
Vurup bittirteceğim oradan.
<laughs> Vurup ittirtmek ne oğlum? <laughs> Gökçe'ye bir şeyler söyle ya.
kırk beşte.
Orada mısın? Öldü Gökçe. Yüzük var mı diyor. Oo. Bak bak bak, tam böyle love şey yap. Var. Sev ol yeter ki yaz. Sev olalım yeter ki. Sev ol benle, sana düğün bile yaparım yaz. Sana düğün bile yaparım ya. Ya abi yaptın. <laughs> Bir buçuk Adana ısmarlamakta abi.
Abi çok romantik, karışma.
Kupon bol bende yaz. Kupon bol bende. <laughs> Her ayı bir de her ay. Her ay indirimli durum yok. <laughs> Yok.
Bas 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 bas. Bak vurdum bu sefer. Nerede lan adam? Nereye gitti adam?
Bilemedim. Şu mesaja bakayım da bir. Ulan Serdar aradı sandım. Sedat aramış. Gökçe öldü. Gö lan lan bizim avratı öldürdü. <laughs> Lan sen
Hangisi siliyor lan?
<laughs> Allah'ım ya, yazma en iyisi. <laughs> Oo. Başarabilirsin diyor özelden.
Kibarlaşabilirsin okudum lan. Vallahi diyorum ha.
Öyle de okunuyor abi. Başarabilirsin diyor. Yaz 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 yaz. Beni evlenelim mi Suat de. Tamam olur de. Evlenelim evlenek. Evlenek mi? Hayır. <laughs> Abi şeye bağlıyor. Bak bak. Ajitasyona bağlıyor. <laughs> Lan uç uç uç.
Neredeyik biz?
Şu tarafa uç.
Nereye uçağım?
Sağ üstte uç. Lan space bas.
Space ne lan? <laughs> Dur. Pardon.
Abi ajitasyona bağlı. Ajitasyona. Kimse bana bu kadar değer vermemişti yaz. Ya of. <laughs> Yapamadım. Dur. Şey yap şimdi. Ne yap biliyor musun?
Bas ghost bas.
Ghost ne? <laughs> Ghost ne?
Şey. Lan bu ne? Şuna basacağım.
Abi basamıyorum arada arada iki pas açtık ya. Pas açmak da neyse. <laughs> Buraya da bir gülme efekti eklerim.
Oy.
Bu da güzel espriymiş gibi yansıtırım insanlara.
Vuruyormuşum ama.
Adın ne yaz Gökçe'ye? Soğan halkası takalım <laughs> mı parmaklarımıza? <laughs> O ne? Romantizmin son noktası.
Evet.
Şey de şey. Hmm, adın ne Gökçe yaz. Olur aşkım diyor. <laughs> Olur aşkım diyor. Evet. Evet gömüyor, gömüyor.
Vuramaz vuramaz. Sakin.
Öldük sen. Abi uç. Ömer bak sola dön. Bak sola dön birazcık daha.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu lan bu? Niye öldü? <laughs> Niye öldü bir dakika? Niye? Niye öldü kanka? <laughs> Niye öldü lan bir saniye? Ne?
Abi çukurdan aşağı atladı. Niye öldü diyorsun.
Oğlum görmüyor mu orada çukur?
<laughs> Şimdi şey yaz. Ee, <laughs> Evlenmiyorum. Bir de şey yap, kızgın surat. Hmm, hmm, çok kızgınım. Hmm.
Orada çukur mu vardı oğlum ya? Nasıl ölüyor öyle? Saçmalık ya.
Hadi evlenek diyor. Dur dur biraz şunlara muhabbet edeyim, sonra videoyu bitirelim.
Tamam.
Bak şimdi dur. Tamam. yedi bin beş yüz K P var bende.
Kır düğününe müsaitim. <laughs>
<laughs> Kır düğünü. Kır düğünü mü normal mı?
Arap Tehsin gelsin mi ya? <laughs>
Hasını. Hasını istiyorum.
Evlilik teklifi et diyor. Dur, güzel bir evlilik teklifi yapalım ya. Ne yapalım?
Lan öyle evlilik teklifi demiyor oğlum. Şey gönderdi. Yüzükle evlilik teklifi <laughs> gönderdi. Tamam sen öyle yap.
Sepet, sepet hurmalar. Yarın gel <laughs> tırmalar. Benimle evlenmezsen.
Eee?
E
Bol bol ötsün zurnalar. <laughs>
bol bol.
Neyse.
O bizi terk edemez. Biz aynı.
Biz onu terk ettik ki. Neyse evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Ömer'in kendi kanalı var. Ee, bir milyon aboneli bir kanalı var Ömer'in.
bir milyon bir olduk kanka.
bir milyon bir olmuş. Şu an geçmiştir bence. Crazy Çocuk kırk altı adında YouTube'u ararsanız bulursunuz zaten. bir milyon bir abonesi var. Ona da destek olursak gerçekten çok mutlu olur kendisi.
<laughs> Abone ol.
<laughs>
Abone istiyorum.
Evet arkadaşlar, gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın ki tabi beğendiyseniz, beğenmediyseniz de beğenmemeyi.
Olmadı ki oğlum bu video. Neyi beğenecekler?
<laughs>
Neyi izleyecek adamlar? Hadi evet. Onda olsun. Şunu kopyala yapıştır.
Lan siz niye bozuyorsun oğlum bitiriş konuşmamı?
Dur tamam bir dakika şunu
Dur. <laughs> Gelecek videoda da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
bunu ne?
<laughs>
Hello.